Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun zaman sonra video atıyorum. Video atmamın sebebi derslerimin olması. Sınavlara da çalışıyorum. 6'ya giriyorum. Öyle bir sıkıntı var. Uzun zaman sonra Brawl Stars videosundayım. Bugün Brawl Stars'ta 15.000 kupaya kadar kastım. Hepsine emek vererek. 16.000 oldu mu onu hiç bilmiyorum. Mr. P ile. Bilmiyorum. 30 tane karakterim var. Sadece bir Nani yok destansı olarak. Onlar da çıkarsa iyi olur. Bir taktik var. Nani çıkarma taktiği diye. Bu taktikte ben Lou'yu çıkardım. Yok pardon. Lou'yu çıkarmadım. Lou'yu kardeşim çıkardı. Büyük kutudan. Colette'i o taktikte çıkardım. Bir de Mr. P'yi o taktikte, bir de koda Rosetman yazdım. Öyle çıktı. Ben dedim ki ya aksesuar falan çıkar. Çünkü onun tek aksesuarı vardı. O yüzden Mr. P çıktı. Sevinemez zaten. Mr. P de güzel bir karakter. Kupa kasarım diye. Efsanevi çıkmadı. Efsaneviye de gerek yok diye düşünüyorum. Burada hemen gidip bakalım. Oranlarımıza. Colette kutudan çıkınca oranlar biraz düştü. Ondan sonra Mr. P çıkınca biraz daha düştü. O oran bildiğin 500 oran düştü neredeyse. Rosetman yazınca da Mr. P çıktı. O taktiği de denedim. Mr. P çıktı. O taktiği gösteren kişiyi hemen size göstereyim. Evet arkadaşlar, bu taktiği gösteren kişi bu kanal Alperen Elmas. Kardeşim değil, kuzenim değildir, bunu söyleyeyim. Ben de dedim bu arkadaşımızın bir taktiğini deneyeyim. Bir çıkar falan şansımı deneyeyim dedim. Denedim ve karakter çıktı. Enteresan bir şekilde. Aslında ilk mega kutumdan 7 aldı. Öyle bir şey var. Karakter çıkarma taktiği %100 kanıtlı Nani çıktı diye video. Size bak, profil resmi böyle Brawl Stars'lı olan şey. Bir de karakter çıkarma taktiği %100 kanıtlı videoyu izleyin. Siz de deneyin. %100 size de karakter çıkar. Ben öyle düşünüyorum. Bana çıktı. Size de çıkar diye düşünüyorum. Ama denedim de karakter çıktı bari. Mr. P çıktı. Colette çıktı. Zaten Surge ile Lou'yu kardeşim çıkardı. Eli de baldı neredeyse.
Evet arkadaşlar. Bu taktikte size bir sürü karakter çıkabilir. ID'mi burada hemen ekleyebilirsiniz. Eklemek isteyenler varsa. Yani büyük Mr. P ile biraz maç yapalım. Şu hızlı bakalım nasıl olur. Zaten denedim 2-3 oyun. Kötü bir oyun. Burada zıplamalı karakterler var. Bir aldığım ne kadar güvenli bilmiyorum. Ama ben öldüm ki. <laughs> Ya abi. İnternette değil, Byron ne yaptı ya? Oo. Gitti. Lan vur. Heh. Gol mü? İşte bu. Aferin Bello. Bu maç bizde. Dedim mi? Demedi deme. Hayır ya. Olamaz. Mr. P buna göre değil. Bir de bir prop deneyelim. Bak, kupa kaybetmek istiyorum. Aslında Mr. P ile kupa kaybetmem de. Oynamak istiyorum. Görevler gelir sonra oynayalım. Kupa yükseldikçe zorlaşıyor. Burada Louis 18 rütbeyi çok iyi kastım. Ama Colette ne biçim bir karakter ya. Hep vuruşları 500 500 ya. Onu sinir oluyor. Burada bir olur. Zıp zıp map'inde. Ondan sonra Brock deneyeceğim ama ya. O şeyde olmak istemem. Kim bu? Edward. Hayır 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 hayır. Bunu yedik. Bu ne yaptı? Bu ne yapıyorsun bro? At at at. At. Allah senin belanı versin ya. Tövbe estağfurullah. Atmıyor atmıyor. Allah seni kahretsin bu. Vurduk. Ben ölmeyeyim. Allah seni kahretsin. Orada pas verecekti. Golü kendine atınca öyle bir görev mi var? Kaç tane gol atınca. Bir maç alalım var ya. Hep yenilgi yenilgi yiyoruz.
Bu sefer ne alayım? Colette olur mu? Bir Colette alayım. Bu son maçımız olsun arkadaşlar. Bundan sonra yine ders çalışacağım. Bunun bir videosu da gelip bunu telafi etmek için. Ay. Oy oy oy, çok iyi çok iyi. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Selamun aleyküm. Biliyorsun ulti kasımı çok iyi. Bu da Colette olabilir aslında. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Selamun aleyküm. Atsana dedi. Helal. Yani burada Colette olur ya. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bugünün ikinci videosu da gelecek, merak etmeyin. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.